Herkese merhaba arkadaşlar. Trol Bilim kanalından ben Berat.
Ben Enes.
<laughs> Pardon kanka. Okullar açık olduğu için, sınavlar başladığı için videolar biraz daha geç gelmiş olabilir arkadaşlar. Videoları artık arttırmaya başlayacağız arkadaşlar. Bugün Enes'le düello çekeceğiz. Yani şey yapacağız, yarışacağız. Elimde gördüğünüz top, buraya şey koyduk biz, labirent gibi demeyeyim de. Şöyle şuradaki masadan bunun ayağımıza içine sokmaya çalışacağız. Bakalım 3 kere atan kazanacak. Cezamız da limon yeme cezası olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi Enes diyor çizginin arkasından başlayacak. Şöyle ben de geçeyim. Heh, tamam. Şimdi Enes şuraya deneyecek. Burada da şey var.
Başlıyorum.
Başla. 3'te 0. Enes ilkini atamadı.
Nasıl şey gitmez soktum ya. Ben
Allah. Attı. Enes son atışına geçiyor. Ve atamadı.
Attı.
Kanka o sandalyenin oradan girdi.
Ya ne alakası var ya?
Ne?
Ne alakası?
Al ben en baştan o zaman.
İyi tamam atıyorum. Al.
Tamam, <laughs> şimdi kapak oldu. Evet, şimdi ben de sıra.
Evet arkadaşlar, şimdi Berat arkadaşımız atmaya çalışacak. Attı birincisini. İkiyi de attı.
<laughs> Enes limon yemeye hazır.
Ben yavaş yavaş kapak oluyorum. 3 de girdi.
<laughs> Devam edelim mi? Ve arkadaşlar şimdi Enes kaybetti. 3'te 2 yaptı, ben de 3'te 3 yaptım. Şimdi cezaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Enes limonu yemeye başlayacak. Başla. <laughs> Kameraya bak, kameraya. <laughs> Ye ye hadi. <laughs> Oğlum abartma hadi ya.
Harbi çok kötü.
Ye ye limonu ye, içme suyunu. Hadi sana iki tane daha bırakacağım hadi.
Allah'ım. <laughs> Tamam.
Su ver, su öleceğim.
İyi, tamam.
Ben neredeyim lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.